Koç burcu ile Balık burcu ilişkisi, hayal gücü ile cesaretin buluşması gibidir. İşte detaylı analiz. Koç burcu, yirmi bir Mart yirmi Nisan, ateş elementi. Enerjik, tutkulu, hızlı karar veren ve liderdir. İlişkilerde macera, heyecan ve dinamizm arar. Balık burcu, yirmi Şubat yirmi Mart, su elementi. Duygusal, romantik, empatik ve hayalperesttir. İlişkilerde sevgi, derin bağ ve anlayış önemlidir. Karakter uyumu. Koç burcu, cesur, atılgan, enerjik ve tutkulu bir burçtur. İlişkilerde heyecan, macera ve dinamizm arar. Balık burcu, duygusal, empatik, hayalperest ve romantiktir. İlişkilerde derin bağ, anlayış ve sevgi bekler. İlişkide dinamik. Koç burcu ve Balık burcu farklı dünyaların insanı gibidir, biri gerçekçi ve enerjik, diğeri duygusal ve hayalperesttir. Koç burcu, Balık burcunun duygusal hassasiyetini anlamakta zorlanabilir, Balık burcu ise Koç burcunun hızlı ve sert tavırlarını yoğun bulabilir. Ancak, Koç balıka cesaret verir, balık ise Koç'un içsel dünyasını yumuşatır. Potansiyel zorluklar. Koç burcu sabırsız ve direkt tavırları, Balık burcunun duygusal yapısını incitebilir. Balık burcu fazla duygusal ve kırılgan oluşu, Koç burcu için zaman zaman yorucu olabilir. İletişim tarzları farklıdır, Koç burcu açık ve nettir, Balık burcu daha dolaylı konuşur. İlişkinin güçlü yönleri. Tamamlayıcılık, Koç burcunun gücü ve Balık burcunun şefkati birleştiğinde denge oluşur. Romantizm, Balık burcu ilişkiye derin bir romantizm katar, Koç burcu ise heyecanı artırır. Öğrenme fırsatı, Koç burcu sabrı öğrenir, Balık burcu ise cesaret ve kararlılık kazanır. İpuçları. Koç burcu, Balık burcunun hassas ruhunu anlamaya çalışmalı. Balık burcu, Koç burcunun enerjisine ayak uydurup fazla kırılgan davranmamalı. Açık iletişim ve empati, bu ilişkinin uzun ömürlü olmasını sağlar.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz, destek olmak için abone olabilirsiniz.